Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz bu kutulardan yapacağız. İçerisine hediye alıp koyabileceğiniz veya bir eşyanızı koyabileceğiniz bu kutuları sadece kağıdı katlayarak yapacağız. Kutuların boyutlarını istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Ben yaparken kullandığım boyutları size göstereceğim. Bu kutular görmüş olduğunuz gibi yıldız şeklinde görünüyor. Şimdi kutuları nasıl yaptığımıza geçelim. Öncelikle bu şekilde bir kutu yapabilmemiz için renkli bir A dört kağıdına ihtiyacımız var. Kağıdınızı şu şekilde tutup katladığınızda ve tekrar açtığınızda bu kısımda tam bir kare elde etmiş oluyorsunuz. Ve kağıdınızı bu kısımdan kesiyorsunuz. Bu kısım bize lazım değil. Kağıdı kestim geldim. Şimdi kağıdımızı zaten bu şekilde katlamıştık. Buradan bir kat izimiz oluştu. Şimdi tam tersi yönde tekrar katlıyorum kağıdımı. Şu şekilde ucunun ucuna gelmesine dikkat edin. Şekliniz güzel çıksın. Yavaş yavaş yapın. Acele etmeyin. Bu şekilde katladığım yeri bastırıyorum ki kat izim belli olsun. Tekrar karemi açıyorum. Ve bu şekilde ikiye katlıyorum yine. Yine köşelerinin tam gelmesine dikkat edin. Bu şekilde tekrardan kat izlerine bastırıp belirginleştiriyorum. Ve yine açıyorum. Tam tersi yönde tekrar katlıyorum. Ve bastırdım. Kat izi belirgin oldu. Hemen açıyorum. Daha sonra bu şekilde katladığım kağıdımı ters çeviriyorum. Ve bana doğru uç kısımları bakacak şekilde çeviriyorum. Şimdi kağıdımı şu uçlarından tutuyorum ve içe doğru katlıyorum. Zaten kat izi belirgin olduğu için kendiliğinden kapanacak. Üstten de göstereyim. Şu şekilde katlamış oluyoruz kağıdımızı ve bastırıyoruz. Daha sonra bu kısımlarından öncelikle şurayı alalım. Şu şekilde üçgen olacak şekilde tam ortasından katlıyorum. Yine uçlarını, köşelerini yaparken dikkat edin. Güzel olsun ve bastırıyorum. Aynı şekilde bu tarafı da yapıyorum. Düzeltiyorum ucunu ve buradan da bastırıp kat izimi oluşturuyorum. Daha sonra buraları katladık. Şimdi ters çevirip aynı şekilde bu kısımları da katlayacağım. Yine tutuyorum. Ortasına getiriyorum. Bu şekilde bastırıyorum ve tekrar son kısmı da hemen katlıyorum.
Onu da katladım ve bastırdım. Gördüğünüz gibi her iki tarafını da katlamış olduk. Şimdi bu katladığımız kısımları şu şekilde açıyoruz ve ortasından şu çizgiye dikkat edin. Bu şekilde katlıyoruz. Aynısını diğer taraf için de yapıyoruz. Buralarda açın, düzeltin. Dikkat edin, elinizle şekil vererek oluşturun. Bu kısımları bu şekilde açtık. Daha sonra şu araya, burayı da katlamıştık. Bu araya burayı ters çevirip katlıyoruz. Şu şekilde. Yine burayı da yaparken dikkat edin. Köşeli olduğu için uçlarına ve katlıyoruz. Gördüğünüz gibi bu kısmı arkasına katlamış oldum. Aynı şekilde bu kısmı da bu kısmın arkasına katlıyorum. Ve bu tarafı yapmış olduk. Şimdi arkasını yapalım. Bu kısmı açıyorum ve şeklini oluşturuyorum. Bu çizgiler size yardımcı olacaktır. Tam ortasına getirip katlıyorum. Aynısını yanındaki için de yapıyorum. Elimle düzeltiyorum. Ortaya getirip katlıyorum. Aynı şekilde burayı da şu araya arkasına katlıyorum tekrardan. Ve bu şekilde katladım. Yine bu tarafı da bu arkasına gelecek kısma yine katlıyorum. Şu şekilde tutayım ve burayı da katlamış oldum. Gördüğünüz gibi şu ara kısımlara diğer tarafını içe doğru katladım. Şimdi bu kısmı da yukarı doğru katlıyorum. Tam şu köşelerine gelecek şekilde katlayın. Burası kutumuzun tabanını oluşturacak. Aynı şekilde açıyorum, ters çeviriyorum, bir de bu tarafa katlıyorum. Ve yine açıyorum. Daha sonra şu katladığımız kısımları şuralardan, yani kat izine gelecek şekilde öne doğru katlıyorum. Tekrar kat izini belirginleştiriyorum. Gördüğünüz gibi şu kısımlardan katladım. Arkasını çeviriyorum. Aynı şekilde bu kısımlara gelecek şekilde yine kağıdımı katlıyorum.
Ve şimdi bu şekilde kağıdımı tutuyorum. Bu uçlarından tutuyorum ve açıyorum. Gördüğünüz gibi yavaşça şekil almaya başladı. Şimdi buralardan katlamıştık şu kısmı, elimizle destek vererek içe doğru tabanını oluşturuyorum. Buralardan yine aynı şekilde diğer taraftan yavaş yapın, güzel olsun, acele etmeyin. Ve elimizle düzelttiğimizde tabanı da kendiliğinden oluşmuş oldu. Yine bu kısımları da, yani kutuyu açarken kullandığımız kısımlarını da bu şekilde katlayın. Diğer tarafını da katlayın. Bu şekilde kutumuz ortaya çıkmış oldu. Ve kutumuz hazır. Kutunun boyutunu da size bu şekilde gösterebilirim. Elime koyduğumda yandan ve arkadan görüntüsü de bu şekilde. Koyduğunuzda da üstten bu şekilde görünüyor. Ben bu kutuları yaparken renkli A dört kağıdı kullandım. Sizler de desenli farklı renkli kağıtlar kullanabilirsiniz veya istediğiniz renkleri, desenleri kendiniz çizip kağıdınızı kendiniz hazırlayabilirsiniz. Ben A dört kağıdından bir kare keserek oluşturdum. Sizler de karenin boyutunu ne kadar büyük tutarsanız kutunuz o kadar büyük olacaktır. Umarım sizler de keyifle kutularınızı oluşturursunuz. Umarım videoyu faydalı bulup severek ve beğenerek izlemişsinizdir ve video hoşunuza gitmiştir. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.